Tövbe billah, tövbe billah diyor. Ama Allah onu çarpıyor. Çünkü yanlış. Yani yalan söylüyor. Çarpmak nasıl bir şey biliyor musun? Şöyle bir şey. Adamlar konuşamıyor ki, şöyle konuşuyor. Diye konuşuyor. Konuşamıyor, konuşamıyor. Dili dönmüyor ki adamın. Ama Allah çarpsın, Allah çarpsın diyor. Allah beni şöyle yapacak. Ne yapacak? Ya yine yemin etmek, pardon, yemin etmek bu yalansa yemin etmeyin. Kötü bir şey. Bir de tövbe billah, tövbe billah demeyin, yanlış bir şey. Ya ben çirkinim ama ya, manyak kadın ya. Tatlıyım. Size şimdi şey göstereceğim. Ama bu videoyu bitireceğim. Sonra en güzel resimlerimi göstereceğim. Şu altta olacak. Bir de şurada bir yerde bir yer katma tuşu var. Şu aşağılarda bir yerde yağ katma var kırmızı.